Alışmak azıcık uzun sürebilir ama en sonunda alışıyorsun ve gerçekten çok seviyorsun Hollanda'yı.
Ünlü olma yolunda adım adım ilerlemesinden <laughs> bahsedeceğiz. Herkese merhabalar. Uzun zamandır kanalda bir konuk ağırlamıyorduk. Çok farklı bir konuğumuz var. Ben ekstra heyecanlıyım çünkü kanalda ağırladığımız en genç konuk olabilir kendisi. Naz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Naz'la beraber Hollanda'da çocuk olmak, genç olmak nasıl bunlardan bahsedeceğiz. Biraz buraya geliş hikayelerinden bahsedeceğiz. Ve Naz'ın ünlü olma yolunda adım adım ilerlemesinden <laughs> bahsedeceğiz. Çünkü Naz'ın bu katıldığı aslında ilk program değil. Birazdan bunlara da değineceğiz. İstersen biraz kendinden bahset bize.
13 yaşındayım. Hollanda'da 4 yıldır yaşıyorum.
Nasıl geldiniz Hollanda'ya?
Babamın işi nedeniyle Hollanda'ya taşındık. İlk önce bu fikre pek alışamamıştım ve beğenmemiştim ama sonra <laughs> alıştım Hollanda'ya.
Korkuttu mu seni yeni bir ülkeye taşınma fikri?
Daha çok ailemden ve arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyordum. Ama bir yandan da Hollanda'yı merak ediyordum, yani yepyeni bir ülke.
Daha önce gelmiş miydiniz Hollanda'ya buraya taşınmadan evvel?
Ben daha önce Hollanda'ya hiç gelmemiştim ama annem ve babam birkaç kere seyahat etmişlerdi.
Onlar çok beğenmiş belli ki. <laughs> İyi ki gelmişsiniz. Biz de tanışmış olduk böylece ve aslında buradaki büyük ailemizin bir parçası oldular. Türkiye'de bazı şeyler özleniyor. Arkadaşlarım dedin, ailem dedin. Başka özlediğin şeyler var mı Türkiye deyince? Senin böyle hani Hollanda'da şu da olsaydı iyi olur dediğin şeyler var mı?
En çok arkadaşlarım ve ailem ama denizleri de çok özlüyorum. <laughs>
En çok hangi yemeği özlüyorsun?
Bir sürü yemek var yani. Hollanda'daki arkadaşlarım da Türk yemeklerini çok seviyor yani.
Arkadaşlarını özlediğinden bahsettin. Hala görüşüyor musun Türkiye'deki arkadaşlarınla?
WhatsApp'tan konuşabiliyoruz, mesajlaşabiliyoruz ve Türkiye'ye gelince her zaman onlarla buluşuyorum.
Umarım en kısa sürede eski günlere döneceğiz ve rahat rahat sen de hem aileyle hem arkadaşlarla görüşebiliyor olacaksın. Sen Hollanda ile Türkiye'yi kıyasladığında senin açından ne gibi farklar gözlemliyorsun?
Kültür farkları var. Mesela Hollanda'daki insanlar direkt söylüyorlar bir şeyden ne bulduklarını ama Türkiye'de bazen ayıp olabiliyor bu.
Sen şimdi kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
8. sınıfa gidiyorum ama Hollanda'da bu sistem farklı. Aslında 8. sınıfa 12-11 yaşlarında olanlar gidiyor.
Türkiye ile Hollanda'daki okul hayatını kıyasladığında memnun musun buradaki okul yaşamından?
Hollanda'daki okul daha az stresli. Sınav yok ve olsa da hazırlanman için gerekli zaman veriyorlar. Çok ödev yok. Yani öğretmenler herkesin ayrı yetenekleri olduğunu ve yanlış yapmanın önemli olmadığını vurguluyorlar.
Liseye gittiğimde azıcık daha zorlaşacak ama herkes de alıştıklarını söylüyorlar. Yani pek endişelenmiyorum. Benim mesela şu an 2 sayfa falan ödevim var. Tabii lisede daha çok olacak.
Türkiye'deyken çok mu ödev yapıyordun?
Türkiye'de her gün ödev vardı.
Bu çocuklar ne zaman oynayacak yani? <laughs> Türkiye'de mi Hollanda'da mı okula gitmekten daha çok keyif alıyorsun peki?
Her iki okulu da çok seviyorum ama Hollanda'daki okul daha az stresli ve mesela daha kısa olduğu için Hollanda'daki okul sanırım bir tık daha. <laughs>
Peki öğretmenleri kıyasladığında mesela Türkiye'deki öğretmenlerinle buradaki öğretmenleri kıyasladığında bir fark görüyor musun arada?
İlkokulda Türkiye'deki öğretmenimle hala görüşüyor, ya hala mesajlaşıyoruz bazen. Ama öğretmenin karakterine bağlı, yani tam bir fark yok.
Senin için bir gün nasıl geçiyor?
Her gün farklı geçiyor. Okula gittikten sonra bazen arkadaşlarımla oynuyorum birisinin evinde. Bazen hep birlikte bir yerde buluşuyoruz. Bazen şehir merkezine gidiyoruz, dükkanlara. Bazen kurslara gidiyorum. Bazen hobilerime zaman ayırıyorum. Yani her gün birbirinden farklı ve eğlenceli geçiyor.
Peki Türk mü arkadaşların burada çoğunlukla?
Arkadaşlarımın çok büyük bir oranı Hollandalı ama bazı Türk arkadaşlarım da var. Ve mesela dil okulundan başka ülkelerden gelen arkadaşlar da edinmiştim.
Dil okulundan bahsettin. Çok kısa ona da değinelim. Sen buraya geldiğinde Hollandaca bilmiyordun bildiğim kadarıyla. <laughs> İngilizce biliyordun herhalde bir miktar, değil mi? Burada Hollandacayı nasıl öğrendin? Senin için zor bir süreç oldu mu bu?
İlk başta çok garip geliyor. Tamamen yeni bir dil oluyor. Okula gidince ve herkes sana çok yardım ediyor ve mesela senin geldiğin ülkeden gelen kişiler sana çeviriyor. Ve orada yaşadığın için insanlardan da duyup gittikçe alışıyorsun ve en sonunda ana dil gibi bir şey oluyor.
Dil okuluna ne kadar süre gittin peki?
6 ay gittim. Yani bazıları bir yılda oluyor. Ne zaman hazır olursan o zaman yeni okula başlıyorsun.
Hazır olduğuna kim karar veriyor peki bu noktada?
Öğretmenler diyor ama genellikle bir yıl kalıyorsun. Oradaki kelimeleri öğreniyorsun. 6 ay kaldım ve öğretmenler hazır olduğuma karar verdiler. Parti gibi bir şey oluyor. Sonra yeni okula başlıyorsun.
Yani bence kendinle gurur duyabilirsin. Hiç mütevazı olmana gerek yok. Okula alışmakta zorluk çektin mi? Eğitim sistemine buradaki alışmakta zorluk çektin mi? Ya da çok mu hızlı alıştın? Nasıl oldu?
İlk önce okula denemek için bir gün gitmiştim. Oradaki herkes bana çok iyi davranmıştı ve kendimi böyle daha iyi hissetmiştim. Sonra sınıfa gerçekten başladığımda da herkes çok destek olmuştu. Hollandacamla falan. Sonra zaten Hollandacam gittikçe iyileşti ve arkadaşlar edindim. Yani bir alışma süresi oluyor ama sonra sınıfa alışınca normal devam edebiliyorsun.
Buraya gelen çocuklara herhangi bir önerin olur mu? Hollandacayı hızlıca öğrenmek için şunu yapsınlar dediğin bir şey var mı?
Kütüphaneler var.
Ben ilk önce o kütüphaneden benim seviyemde olan kitaplar alıp onu okumuştum ve gittikçe daha iyi okuyabildikçe benim yaşıma göre kitaplar almaya başladım ve bence o çok yardımcı oldu Hollandacamın ilerlemesine.
Buraya geldikten sonra bisiklet girdi hayatına, değil mi? Ne düşünüyorsun bu konuda? Zorlayıcı mı sence?
Çok güzel bir şey. <laughs> Ya çünkü mesela bir yerde buluşacaksın arkadaşlarınla, bisikletine atlayıp oraya gidiyorsun, okula gidiyorsun, kurslarına ve okul dışında aktivitelere bisikletle gidiyorsun. Ve yani herkes o kadar çok alışmış ki bisiklete, bazıları arabadan çok bisiklet bile kullanıyor diyebilirim.
Çok yağmur yağdığında çok ıslandığın oldu mu?
Yakalandı. <laughs> Ya ıslanıyorsun, eve kıyafetlerini değiştiriyorsun falan ama mesela şu anda fırtına olursa mesela arabayla gidiyorum okula ama lisede mesela yağmur yağarsa, kar yağarsa hep bisikletle gidiyorsun. Orada da bana kalın bir mont aldık. Böyle bisiklete de başka eşyalar alacağız çantamı bir yere takmak için falan.
Koruyucu bir sürü kıyafet var. Hem çantayı hem üst başını korumak için. Belki bunları konuşmak için erken ama geleceğe dair aklında var mı bir şeyler? Ben şunu yapmak istiyorum, şunu olmak istiyorum.
Bilimle ilgili bir şey yapmayı istiyorum. Yani ilgimi çekiyor. 6 yıllık üniversiteye geçebileceğim bir lise kazandım. Tam olarak ne olacağımı bilemiyorum. Çünkü önümde çok uzun bir yol var ama bilim ilgimi çekiyor ve onunla ilgili bir şey olmak istiyorum.
Liseden mezun oldun. Üniversiteyi Hollanda'da mı okumak istersin? Uzun vadede Hollanda'da kalmak istiyor musun? Yoksa başka bir ülkeye taşınmak ister misin?
Hollanda'dan memnunum ama hiç bilemezsin <laughs> yani ne olacak.
Hollanda'ya geldiğinde en çok sevdiğin 3 şey ne oldu?
Her yere bisikletle gitmeyi çok sevmiştim. Ve çocuklara çok park ve onlara özel yerler olmasını da sevmiştim. Doğayı çok sevmiştim. Her yerde çok güzel ağaçlar, ormanlar var. Türkiye'de büyük bir şehirde olduğum için çok oralara gidemiyordum ama buralara mesela yürüyerek gidebiliyorum ormanlara.
Okul sonrası ne gibi aktiviteler yapıyorsun ve hani Türkiye ile kıyasladığında burada farklı yaptığın şeyler neler?
Arkadaşlarımla çok zaman geçiriyorum ama onun dışında mesela piyano çalıyorum, hokey oynuyordum, çim hokeyi. Haftada 2 gün antrenmanım ve bir gün maçım vardı. Orkestrada piyanistlik yapıyordum. Şu anda 2 müzikalde yer alıyorum. Birisi okulda ve birisi de okul dışında.
Çok yoğun hissediyor musun peki bu programda, yoksa gerçekten rahat rahat yapılabilecek bir şey mi bu?
Çok keyif aldığım için değiyor. Bazen yorgunsam bile müzikale girince unutuyorum yorgun olduğumu. Spordan da yorgun dönmek normal bir şey.
Peki Türkiye'de bunların hangilerini yapıyordun ya da neler yapıyordun Türkiye'de?
Türkiye'de piyano çalıyordum. <laughs> Okul dışında onu yapıyordum bir tek. Bazen arkadaşlarımla yine oynuyordum ama daha çok ödev yapmak için ve hazırlanmak için zaman geçirmem gerekiyordu. Çünkü okulda geç bitiyordu. Yani Hollanda'da okulun bu kadar erken bitmesi de güzel bir şey bence.
Peki Türkçeni aynı seviyede tutmak için ne yapıyorsun?
Derse gerek yok ama mesela Türkçe derslerine gidebiliyorsun. Bazı çocuklar mesela annemin dersine gidiyor. Kitap okuyorum, Türkçe kitap okuyorum. Türkiye'ye gelince de bir sürü kitap alıyorum oradan. Ailenle ve arkadaşlarınla azıcık konuştuğun için az çok aynı seviyede kalıyor ama bazen karıştırdığım kelimeler de oluyor.
Hollandaca ile Türkçeyi beraber kullandığın oluyor mu?
Türkiye'den Hollanda'ya gelen arkadaşlarım var. Onlarla yanlışlıkla kesin bir kere <laughs> falan oluyordur.
Şehrin genç şairi seçildin. Bize biraz anlatır mısın bu süreci? Ne yaptın? Nasıl bu ünvana ulaştın?
Sınıfça herkes bir şiir yazdı sevdiği bir konuda ve başka kişiler ve başka okullar da bu yarışmaya katıldı. O kişilerden 10 kişi seçildi. Herkes orada kendini tanıttı, şiirini okudu. Korona sebebiyle Zoom'dan yaptık bunu. <laughs> En beğendikleri şiiri seçtiler. Yılda en az 6 şiir yazmam bekleniliyor. Hollanda'nın özel günlerine de şiir yazmalıyım ve mesela müzelere ya da fotoğraf sergilerine de şiir yazmalıyım. Bitince de yeniden Junior Stadsdichter'ı seçmelerine yardım edeceğim.
Peki daha önce Türkiye'deyken şiir yazıyor muydun?
Hobi olarak yazmıyorum ama tabii birkaç tane yazdığım vardı. Ama şimdi Stadsdichter var, o büyük bir şair. Onunla birlikte çalıştığım için o da bana ne yazabileceğimi, nasıl daha güzel yazabileceğimi falan söylüyor.
Peki bu müzelere, sergilere gidecek şiirlerin haricinde yayınlanacak değil mi bu yazdığın diğer şiirler?
Evet, bir sitede ve bir kitapta.
İster misin şiiri burada okumak ve bize, ya hepsini çevirmek zorunda değilsin ama anlamından belki bahsedebilirsin.
Een boek. Duizenden woorden op één pagina. Een totaal andere wereld. Alles is mogelijk. Weg van de slechte gebeurtenissen. Omhuld door stilte en rust. Spanning, fantasie, romantiek in een verhaal. Het kan allemaal. Verdwijn in de woorden. Verdwijn in het verhaal. Verdwijn in je fantasie. Naar een andere wereld op bezoek. Een boek.
Tamamen seni anlatıyor aslında, yani senin kitap tutkunu anlatan bir şiir olmuş bence. Az önce sen seçimin Zoom'dan yapıldığını söyledin. Bundan birkaç ay evvel de online olarak eğitime devam ediyordunuz. Nasıldı sence online eğitim?
İlk başlayınca sevinmiştim evden ders alıp böyle kendin planlayabileceğin bir gün olduğu için. Gittikçe sıkılmaya başladım. Bilgisayarın arkasında aynı şeyleri yapmak da güzel bir şey değil. Okula başladık yarım sınıflarla. Onda sevinmiştim ama yine de tabii yerini tutmuyor okulun. Çünkü arkadaşlarımla da aynı grupta değildim mesela. Okula yeniden gitmeye Başladığımızda yani hepimiz rahatladık ve sevindik ve şu anda da mutluyum yani. Online ders bir süre için güzel ama okulu tercih ederim bence.
Ben biliyorum siz ailenle seyahat etmeyi çok seviyorsunuz. Farklı ülkelere gidiyorsunuz. Şu ülkeyi kesinlikle unutamıyorum dediğin bir yer var mı?
İtalya'da Como Gölü'nün oradaki yemekleri ve doğayı çok sevmiştim. İsviçre'de Alp Dağları'na teleferikle çıkmıştık. O da çok güzeldi.
Umarım daha çok seyahat edebilir, daha çok yer <laughs> söyleyebilirsin önümüzdeki yıllarda. Buraya göç edecek çocuklara, gençlere, gelmeden önce ya da işte belki yeni gelmiş olanlara herhangi bir tavsiyen var mı?
En önce endişelenmesinler. Alışmak azıcık uzun sürebilir ama en sonunda alışıyorsun ve gerçekten çok seviyorsun Hollanda'yı. Kitap okusunlar ve Hollandacalarına çalışsınlar. Doğada zaman geçirsinler. Hobilerini çalışsınlar. Göç etmek Türkiye'den tam kopmak anlamına da gelmiyor. Yani hep aileni ve arkadaşlarını görebiliyorsun Türkiye'ye uçarak.
Ne kadar güzel özetledin. Yani ben özetlesem bu kadar olurdu. Harikasın. Senin var mı eklemek istediğin bir şey? Ben şundan da bahsetmek istiyorum Zeynep dediğin bir şey var mı?
Yok.
Bu kadar diyorsun. Çok teşekkür ediyoruz o zaman. Videonun sonunda konuklarımızdan şunu rica ediyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyeceksin. Bizi kırmazsın değil mi?
<laughs> Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.